Kendini sence kaç yıl oldu oyunculuk şimdi?
On bir oluyor.
on bir yıl.
On birinci senemdeyim.
Ben seni on yıl önce mi görmüşüm?
Olabilir.
Zaman ne kadar acımasız be kardeşim.
Evet.
Peki <laughs> on bir yılın sonunda sence seni doğru tanıyorlar mı? Çünkü ben şu an sen anlattıkça aa Gizem böyle biri mi ya diyorum. Aa nasıl yani diye şimdi mesela bir sürü fikrim var diyorsun. Onları söylemeyi seviyorum diyorsun. Yönetmen alan açsa ben şahane şeyler yapabiliyorum diyorsun. Ben seni böyle tanımadım on bir yıldır.
Evet.
Neden?
Ee, yani böyle daha duygusal tarafları da var aslında bununla ilgili. Ee, çok doğru. Beni kimse böyle tanımıyor.
Evet.
Aslında yaptığım projeler başta çok cıvıl cıvıl. Ee, aralarda yine dram da ka-, iste, istedim ve kabul ettim ve şansıma çok güzel geçti. Ee, fakat insanların hayatında bazen bir dur noktası olur. Ee, ve benim bir dönem, bir şanssız bir dönemim oldu ve içime kapanmama, e, sebep oldu.
Çabuk küsmek ya da ampulün kırılması gibi bir karakter özelliğin var anlıyorum.
Evet. Evet, var. Yani o dönem bir tık böyle çok fazla kafadan çok ses çıktı ve, e, bana sus dendi. Yani dur, yanlış bir şey söyleyebilirsin.
Hmm.
Aman, e, şu konuya girme, aman bu konuya girme, aman oraya gitme, aman onu falan derken ben böyle şey oldum. Yani hani evet ve böyle hafif ürkekleşmeye başladım.
Kitlendin. Tamam.
Yani biliyorsun oyuncusun ve yani ufacık şu an bile hatta kuliste, e, konuşuyordum.
Evet.
E, dedim ki yani o kadar yanlış söyle, yani bir kelime ağzımızdan çıkar ve o kadar kötü bir yere çekilir ki. Ve ben bundan korka korka çok susmuşum. Halbuki benim bütün arkadaşlarım beni böyle çok enerjik, ben burada yani gerçekten yarı hiperaktif <laughs> gibi bir şeyim. Yerimde duramam, yüksek sesle konuşurum, yüksek bağırırım, yüksek gülerim. Hani çok enerjisi dolu, yüksek bir insanım.
Aa.
Ama hep dur Gizem, dur kontrol et kendini, dur otosansür, evet.
Yanlış anlaşılmayayım.
Ve yansıtamadım galiba dediğin gibi.
Olsun, daha çok vaktin var bence.
Evet.
Bir de insan yaş aldıkça buluyor aslında kendini daha çok.
Evet.
Belki on yıl önce bunu anlatmak isteseydin dediğin gibi başka bir yere gidebilirdi. Ama şimdi anlatırsan belki de başka bir ilişki kurmaya başlayacaksın sevenlerinle.
Evet.
Ee, mesela ben senin beş ya da altı sene dedin, inanamadım. Bu kadar zamandır evli olduğunu da bilmiyorum.
<laughs>
Yani nasıl ya? Ben, ben mesela daha yeni evlenmişsin gibi. Aa evlenmişsin dedim. Aa evet bir çok oldu falan diyorsun. Ben çok mu oldu?
Oldu, oldu.
O kadar bilmiyorum yani. Ya nasıl oldu peki bu arada? beş altı sene mi dedin?
Ee, ay şimdi şey olacak, Kemal Tarihi adı. iki bin on yedide <laughs> evlendim.
<laughs> Tamam.
Yok, e, ya gerçekten çok tatlı, çok tatlı bir insanla tanıştım.
<clears throat> Altı sene olmuş.
E, çok güzel bir vakit geçirdik ve e, birbirimizi çok iyi tamamladık.
Ay ne güzel.
Bu arada aşırı zıttız. Çok komik. Yani hani benim yüksek enerjimle onun enerjisinin alakası yok. Yani negatif bir insan değil ama hani dingin, evet dingin.
Dingin.
Ve bu hani büyüklerimizin söylediği zıt kutuplar aslında o kadar doğruymuş ki.
Birbirini çeker. Gerçekten.
Evet, yani şey konusunda çok şanslıyım. Kemal e, bana oyunculuğumla ilgili çok e, büyük bir alan bırakıyor. Yani hiçbir şekilde beni kısıtlamıyor. E, yani hiç hiç şu güne kadar duymadım. Şehir dışında mı çekilecek? Hayır. Ya da işte aa çok şey giymişsin bilmem ne ya da onunla niye oynuyorsun onunla falan, böyle şeylerimiz yok. Kendine çok...
Ama işte bu normal değil mi? Ben mesela şuna üzülüyorum.
Evet.
Bir kadın olarak bunun bir lütuf ve şans olduğunu düşünmek ve o anlayışa geçmiş olmamız çok acı değil mi?
Evet. Evet.
Sen bir aktrissin, ünlüsün ve Kemal'le tanıştın ve Kemal'le aşık oldun. Ve tabii ki aktrisliğine devam edeceksin. Yani Kemal'in buraya karışma ihtimali olması.
Evet. Aslında olmaması lazım, evet.
Ne kadar değişik şeylere şükür ediyoruz ya da buna razı geliyoruz değil mi?
Şimdi böyle söyleyince şu an bu bana, evet. Aslında normal bir şey dediğin gibi.
Evet.
Ama yani çevremdeki arkadaşlarımın yaşadığı ilişkileri görüyorum.
Evet, evet. Zaten.
Şimdi evet, e, önceki...
Ya ama işte anormal olan o.
Evet.
Normal olan bu ve buna şükretmemek gerekiyor. Bu olması gereken ya zaten.
Aslında evet.
Ama o kadar tersi örnekler görüyoruz ki neredeyse artık aa evet bana karışmıyor, kadın olarak ne kadar şanslıyım diyoruz.
Aa, bu iyi bir şey diye, değil mi?
Halbuki o değil bence. Kalbinin çarpmasına sebep olan şey belki kadın olarak onurlandırılmak. Çünkü tabii ki mutlu bir evlilik olursa sen mesleğinde iyi olacaksın gibi gibi hani.
Evet, evet. Aslında mesela, e, evet şimdi sen bunu söyleyince fark ettim. Bu aslında normal ve böyle olması gerekiyor.
Evet.
Ama dediğim gibi hep çevreden gördüğüm şeylerden, e, aa bak benimki çok iyi. Benim bunu yaşıyor olmam çok iyi. Kemal bu konuda çok iyi. E, dediğin gibi mesela atıyorum bir proje geliyor. Sektörü değil aslında, hiç hiçbir şey anlamıyor e, bizim sektörden.
Hı hı.
Ama ben ona mesela senaryoları okuyorum. Fikir veriyor.
Müthiş bir şey. Bu müthiş bir şey bak.
E, evet ve mesela diyor ya ne bileyim ben sana bunu yakıştıramadım diyor ya da ya daha güzel bir şey olabilir bu diyor.
Seyirci gözüyle yorum yapıyor aslında.
Yani evet, evet,
Bu kıymetli. Mesela şunu diye bilme hakkı var ya, ben hiç anlamıyorum Gizem. Sen bak yani enerjine ve ne istiyorsan deme hakkı var ama burada eşlikçi olma hali kıymetli.
evet, evet, evet.
Mesela bu bir kıymet bence de hikayenin içinde.
Bu benim için çok değerli. Bu çünkü sonra birden şey oluyorum.
Evet.
Ben tek çocuğum ve benim hep mesela e, annemdir hani danıştığım. Yani kıyafetime de işte işe de senaryo gelir daha açmadan anneme gönderirim. Anne hani oku, ben de okuyacağım ama okuyup bir şey söyleme hemen derim.
Gerçekten mi?
Çünkü etkilenirim hemen. Ya ufacık bir şey söylerse etkilenirim. Ben bitireyim öyle konuşalım derim.
Wow.
Ama her senaryomu şu ana kadar on bir senedir her senaryomu annem okumuştur.